2025 yılına girmeye sayılı günler kala Sakarya'nın kalbi Çark Caddesi'nde yılbaşı heyecanı yaşanıyor. Vatandaşlar yılbaşı alışverişini yapmak için Çark Caddesi'nin yolunu tutuyor. Çark Caddesi Esnaf ve İş Adamları Derneği Başkanı Yaşar Yıldırım, 2024'teki esnafın durumunu değerlendirdi ve önemli açıklamalarda bulundu.
2024 yılı çok böyle aman aman iyi desek olmaz. Çok kötü de desek yalan söylemiş oluruz. Allah bereket versin. Sonuçta Çark Caddesi'nin yıllardan beri gelen bir cazibesi var. Pandemiden önce belki biraz böyle Çark Caddesi'ndeki cazibe kayboluyormuş gibiydi. Ama pandemi olunca her şerde bir hayır var diyor Allah Celle Celaluhu. Kapalı mekanlara girmek insanlar tarafından tercih edilmemeye başladığı için Çark Caddesi tekrardan eski cazibesine kavuştu. Şehrimizdeki genel anlamda son dönemlerde belki duymuşsunuzdur. Biz bunu söyleyerekten reklam yapmış gibi de olmayalım aslında ama şehir dışından gelen panayır dediğimiz, festival dediğimiz tarzda yapılaşmalar var. Bundan bir iki hafta önce de hem SESOB Başkanımız hem oda başkanları bu konuyla ilgili valimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüştüler. İl Ticaret Müdürümüzle görüştüler. Biz de dün İl Ticaret Müdürümüzün yanındaydık. Bu konuda görüştük. Bir çerçeve haline getirilmiş bir durum var. İnşallah bundan sonra biraz daha bu işlere dikkat edilmesi gerektiğine inanıyorum. Özellikle ilçe belediyeleri bu işi yani izin vermesinler diyelim. Kamusal alanlara bunları izin vererek kendi seçmeniyle aslında bir anlamda biz ticaret erbapları o belediye başkanlarının da seçmeniyiz. Ailecek. Bunu düşündüğünde kendi seçmeniyle mücadele eden bir yapı haline girmemeli siyasetçiler. Ben böyle görüyorum yani. Onların menfaatine bir durumsa neden kamuya ait bir yeşil alanı, kamuya ait bir alanı sen kalkıp birilerine kiraya vermeye kalkıyorsun ya da ücretsiz veriyorsun. Kira demeyelim, özür diliyorum. Ücretsiz veriyorsun. O gelen firmada bunu kirasal anlamda gelen müşterilerine stand şeklinde satıyor. Kapalı mekan içinde yapılanlarla ilgili bir şey diyemiyoruz. Onu SGK yetkilileridir, işte Vergi Dairesi Başkanlığı ekipleri, defterdarlık şu anki ismiyle. Onlar çözecektir. Ama belediyelere ait kamusal alanlarda bu tip panayır işleri artık Sakarya'da olmamalı yani. Ya bunlar bize göre yanlış şeyler yani. 2025 yılında bizim şöyle bir projemiz var. İlk defa da buradan sizden söylemiş oluyorum. Dün sosyal medyamızda kısa bir çalışmayla tanıttık gibi oldu ama daha açmadık konuyu. 2025 yılında iki ayrı tarihlerde, tam tarihlerini şu an söylemeyeceğim. İki ayrı tarihlerde Çark Caddesi'nde alışveriş günleri adı altında birer hafta sürmek şartıyla böyle bir etkinlik yapacağız.
Bunun hazırlıklarını şimdiden başladık. Yönetim kurulu geçen hafta toplantımızda bunu ele aldık. İlk toplantımızda da mevzuat ve genelgeler çerçevesinde yasal altyapısı nedir onu öğrenmek için İl Ticaret Müdürümüzle dünkü görüşümüzde de sunumunu yaptık. Şöyle diyeyim, kış çıkışı ve yaz çıkışı gibi o zaman söyleyelim size ipucu. Sizin sorduğunuz soruyu da şu an için cevaplamayayım. İnşallah o süreç geldiğinde sizleri yine davet ederiz buraya. O gün bunu sizlerle birlikte daha geniş çerçevede çizeriz. Şimdi şu an çerçeve çiziliyor. Yanlış bir şey söylemeyelim. Tarafların görüşlerini alıyoruz. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Satso'yla görüşeceğiz. SESOP'la görüşeceğiz bu önümüzdeki hafta süreçte. Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüşeceğiz. Adapazarı Belediyesi Başkanımızla görüşeceğiz. İlçe Belediyesi olduğu için Adapazarı sınırları içerisinde Çark Caddemiz. Görüşüp bir o çerçeveyi, belirlediğimiz çerçeveyi onlara sunacağız. Benim tahminim yasal bir sorumluluk sıkıntı olmadığı için de kabul görecektir yani.